Evet. Arkadaşlar, e, şimdi bakın on yedinci sorudayız. Sevgili canlar, on yedinci soruda da yukarıda bakın bir görsel var ve bize ne yapmış? Bilgiler vermiş burada. Burada e, şimdi görselde verilen bilgiye göre demiş ki isimli öğrencilerden hangileri açık liseye geçiş yapabilir? Arkadaşlar açık liseye geçiş yapmak için e, şurada tek tek kuralları söylemiş bize bakın. Sınıf tekrarına kalanlar, ikamet değişikliği yani başka bir yere geçiş yapanlar diyor arkadaşlar. Temel eğitim kurumlarından mezun ol-, olup herhangi bir örgün eğitim ortamında diyor ki kaydı olmayanlar, yani bir yerde senin kaydın yoksa diyor. Yurt dışında olması nedeniyle çeşitli mazeretli olanlar demiş falan arkadaşlar bakın. Ee, şurada tek tek söylemiş bize. Sonra burada arkadaşlar bu maddeleri vermiş bize. Diyor ki şu kişilerden hangileri açık liseye arkadaşlar geçiş yapabilir? iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında lisanslı olarak voleybol takımında diyor ki okulunu temsil edenler. Arkadaşlar ee, şurada bakın milli sporcular diyor ya arkadaşlar. Milli sporcular diyor, tamam. O zaman arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Remzi'yi o zaman ne yapabiliriz? Arkadaşlar diyor ki hangileri geçiş yapabilir? Şimdi e, milli sporcu en az diyor ki üç yıl fa-, faal diyor ki lisanslı olarak yarışmalara katılan üç yıl diyor arkadaşlar. üç yıl dediği için ben bunu ne yapabilirim? iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi bir yıllarında demiş. Şimdi burada üç yıl dediği için ben bunu alamayacağım arkadaşlar. Remzi'yi alamayacağız o zaman. Yani iki bin yirmide ve iki bin yirmi birde oynadığı için iki yıldır. Bana bir yıl daha lazım arkadaşlar. E, dolayısıyla Remzi'yi alamam. Remzi'nin olduğu şıkları ne yaptım arkadaşlar? Eledim direkt. Şimdi sonra diyor ki yeni taşındıkları ilçede diyor ki daha önce de okuduğu fen lisesi türünde okul bulunmayan Serdar. Ha, şurada söylüyor bakın. Arkadaşlar te-, temel eğitim bak örgün, e, aynı tür, aynı türden okulu bulunmayanlar. Ben o zaman şunu alabilir miyim arkadaşlar? Ben Serdar'ı kesinlikle alabilirim. Bu uyuyor şartlara. iki bin on yılında demiş ki Atatürk Ortaokulu'ndan mezun olup da lisede kaydı bulunmayan Ezgi. Herhangi bir kurumda diyor ki kaydı olmayanlar, bakın şurada. Arkadaşlar o zaman ne yaptım? Ben Ezgi'yi de aldım. Ezgi ile Serdar'ı alıyorum ama Remzi'yi alamıyorum. Çünkü Remzi iki yıl oynamış. Bir yıl daha oynasaydı onu da alacaktık. Hangileri geçiş yapabilir o zaman? Serdar'la Ezgi o zaman arkadaşlar geçiş yapabilirler. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu böylece.